Tuğçe Hanım ne gerek vardı şimdi buna?
Her zaman, her koşulda güzel olacaksın. Ya tabii senin için bu pek mümkün olmayabilir ama olsun. Hadi hadi bakalım şu şeye.
Rüzgar, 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 rüzgar. Ha bir de bununla uğraşmayalım şimdi.
Evet ya.
Gitti mi?
Gitti gitti. Hadi gel.
Kızlar!
Allah seni Azrail gibi ne işin var senin burada?
Ya beni boş verin, sizin burada ne işiniz var? Ne yapıyorsunuz bakayım? Bir şey diyeceğim bu arada. Ben sizi çok yakıştırmaya başladım biliyor musunuz? Yani gerçekten mükemmel bir ikili oldunuz. Hatta böyle yani ketçap ve mayonez gibi oldunuz. Harika.
Evet aynen. Ha, şey ya biz e, yukarıda sıkıldık, daraldık. Böyle bir bunaldık, ter bastı, ateş bastı bizi. Ondan sonra dedik ki biz kokuşmaya başlamışken gidelim hava alalım, böyle bir yerlenelim.
Her saat başı kendimin ve asistanımın fresh air almasına çok dikkat ederim.
Fresh hair.
Evet.
Eder, eder ya kurban olduğum patronum ediyor.
Ya tabii ki ben size bu konuda çok katılıyorum. Yani böyle işte yolun kenarında egzoz dumanları, motor sesleri falan bunlar gerçekten insanı çok rahatlatan şeyler. Ben kesinlikle olumlu yönde çok beslediğine inanıyorum. Yani haklısınız. Burada takılmakta haklısınız.
Evet. Evet.
Ee,
İyi tamam, bana müsaade o zaman.
müsaade senin.
Hadi yallah.
Hadi.
Hadi bay bay.
Hadi.
Hadi kış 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 kış.
Hadi bakalım. Aha çıktı. Aha. Aynen. Hmm, saçın nasıl olmuş?
Allah'ım çok güzelim ya. Bu ne böyle?
Bak bakayım biniyor mu arabaya? Bak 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 ya. Arabası da kırmızı bir de havalı havalı. Ne yapıyoruz?
Tamam ne yapacağız?
Ne yapacağız şimdi?
Takip edeceğiz, takip edeceğiz.
Ha, tamam takip et. Dur dur nereye gidiyorsun ya? Ben ona binmem. Ayrıca kabak gibi sapsarı arkasında bununla takip mi edilir? Hadi yürü. Benim arabamla gidelim. Sen kullanıyorsun. Hadi hadi koş koş koş. Hadi yürü. Nereye gidiyor acaba bu?
Nereye gidecek? Düşmana bugünkü raporları vermeye gidiyordur. Gözden kaçırmayalım.
Kaçırmayalım evet.
Senin aklını alacağım Meltem. Sen kime dans ediyorsun? Aha gitti.
Ha, sür sür. Nereye geldi böyle?
Aha orada durdu ha.
Arabası falan mı bozuldu acaba?
Hiç sanmıyorum.
Aa, o ne? Yer altından notlar mı?
Ha, yer altından not verdi isim ne olur ya? Görüyor musunuz Tuğçe Hanım? Tam bir paravan mekan adı. Ne yazacaklardı? Rakip firmaları çökertme merkezi mi yazacaklardı? Tabii böyle yazacaklardı. Ama yine de yine de Dostoyevski'yi paravan olarak kullanmaları hoş olmamış.
O zaman ne yapsak, içeri mi girsek?
Tuğçe Hanım, Tuğçe Hanım. Yok şey yapalım. Mesaj atalım. Biz geldik diyelim. Gördüğünde şaşırmasın.
Ee, ne yapacağız o zaman? Kaldık mı böyle?
Bekleyeceğiz, bekleyeceğiz, bekleyin. Aha çıktı. İniyor, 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 iniyor. Aha gitti. Vallahi geliyor. Kutu. Elinde kutu var. Ne kutusu o? Ne kutusu o? O kutuda ne var?
Ay otosanayiden alındığına göre tekin bir şey olmasa gerek.
Aa, Tuğçe Hanım. Bunu Bora Bey'e söylemeliyiz. Bunu Bora Bey'e hemen söylemeliyiz. Siz de benimle gelin. Birlikten kuvvet doğar.
Sence Tuğçe bunu kaçırır mı?
Kaçırmaz.
Aa, kız gidiyor.
Aha gitti.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.